Merhaba canlar. Bugünkü videomuzda dokuzuncu sınıf birinci dönem birinci yazılı matematik sorularını çözeceğiz. Sıradaki sorumuzla başlayalım. Canlar iyisinizdir umarım. Başlayalım. Bugün hava güzel. Bir yıl dört mevsimdir. İfadeleri için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi bakalım, bugün hava güzel. Önerme mi? Değil. Bana göre belki güzel değildir. Kişiden kişiye değişir. P önerme değil. Bunlarla ilgili daha önce de video çekmiştim. İzlerseniz sizin için yararlı olur. Bir yıl dört mevsimdir. Bu herkes tarafından biliniyor mu? Biliniyor. Q nedir? Önermedir. Ve Q neye denktir? Doğru bir önermedir. Bir yıl dört mevsimdir, birdir. Bu hangi şıklarda var? Hemen bakalım. Ceyhan'da. Sıradaki sorumuzla başlayalım. Doğruluğu ispatlanamayan ama doğru olduğu kabul edilen önermelere aksiyom. Doğruluğu ispatlanan önermeler ise teorem denir. Bu hangi şıkta var? Adana şıkkımızı işaretleyelim. Sıradaki sorumuza geçelim. Bakalım. P önermesi dört ile üçü toplamış yedi. Q önermesi dört ile üçü çarpmış on ikiye eşit ve on ikiden büyük önermeleri veriyor. Bunun karşıt tersini soruyor. Karşıt tersini nasıl çözeceğiz gençler? Hemen hatırlayalım. P ise Q'nun karşıt tersi, Q'nun değili ise P'nin değilidir. Yani ilk önce Q'nun değilini alacağız. Yani dört çarpı üç büyük eşittir on ikinin değili, değili yukarı bir çizgi yazınca ne anlama geliyordu? Değili. dört çarpı üç küçüktür on iki. Büyük eşittirin değili nedir? Küçüktür. dört artı üç eşittir yedi. Bunun değili nedir? dört artı üç eşit değildir yedi. Bu nerede var gençler? Bakalım. Denizli'de. Sıradaki sorumuzda devam edelim canlar.
A çarpı A kartezyen B'nin eleman sayısını soruyor. A kartezyen B'nin eleman sayısını nasıl buluyorduk hatırlayalım. A kümesinin eleman sayısıyla B kümesinin eleman sayısını çarparak. A kümesinin eleman sayısı kaç? bir, iki, üç, dört, beş. A kümesi kaç elemanlı? beş. B kümesi kaç elemanlı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. beş kere yedi otuz beş. Bu çok zevklidir, kolaydır. Sıradaki sorumuza devam edelim. Şimdi bakalım gençler. Bir sınıfta bütün öğrenciler gitar veya bağlama kursuna gitmektedir. Yani gitar ya da bağlama dışında herhangi bir kursuna giden yok. Öğrencilerin bir bölü ikisi gitar kursuna, iki bölü üçü bağlama kursuna gitmektedir. beş öğrenci her iki kursa birden gittiğine göre sınıf mevcudu kaçtır? Canlar, bir bölü iki, iki bölü üç rasyonel bir ifade vermiş ya. Sınıfın tamamını bir bütün düşünün. Bir gibi düşünün. Bir gibi düşündüğünüzde bir bölü iki ile iki bölü üçü topladığımız zaman rasyonel sayılarda toplamayı paydasını eşitliyoruz. üç kere bir üç, üç kere iki altı, iki kere iki dört, üç kere iki altı. yedi bölü altı yaptı mı? Sonuçta sınıfın tamamı bir bütün yapacaktı değil mi? Birden fazla çıktığı için o aradaki kesişimdir. yedi bölü altıdan altı bölü altıyı çıkarıyoruz. Payda altı ya, altı bölü altı çıkmalıydı. bir bölü altısı kesişimi vermektedir. Yani beşi veriyor. bir bölü altısı beş ise beş kere altı otuz, tamamı otuzdur. bir bölü altısı beş ise tamamı otuz. beş kere altı otuz. bire böldüm otuz. Sıradaki sorumuza devam edelim. Güzel soru, öğrencilerin zorlandığı bir soru tipi. A kümesinin eleman sayısı bir azaltıldığında alt küme sayısı altmış dört azalmaktadır. Buna göre A kümesinin eleman sayısı bir arttırılırsa alt küme sayısı kaç olur? Canlar, A kümesinin eleman sayısını n diyelim. Buna T dersiniz, M dersiniz, istediğinizi diyebilirsiniz. S A eşittir N mi? Eleman sayısını e, biraz altında diyor. Alt küme sayısını nasıl buluyorduk? iki üzeri n'den iki üzeri n'den iki üzeri n eksi biri çıkarttığımda altmış dörtmüş. Çünkü ilk durumda iki üzeri n'di. İkinci durumda iki üzeri n eksi bir. altmış dört azaltıldığında dediğine göre aradaki fark. Yazalım bunu yine size. İlk durum, ikinci durum. Şimdi canlar bunu nasıl çözüyoruz? Bu iki üzeri n'i yazdık mı? iki üzeri n eksi biri nasıl parçalıyoruz? iki üzeri eksi bir çarpı iki üzeri n eşittir altmış dört diye yazalım mı? Şimdi ben sesleri duyuyorum. Hocam eksi bir ile n'in yerini neden değiştirdik? Fark etmez. iki üzeri n eksi biri iki üzeri n çarpı iki üzeri eksi bir de yazabiliriz. Çarpımda yerini değiştirebiliriz. iki üzeri n, iki üzeri eksi bir, bir bölü iki çarpı iki üzeri n eşittir altmış dört mü canlar? Canlar bak bakalım. Şimdi burada diyorlar, hissediyorum bunlar nasıl karışık hocam? Ne bu diyeceksiniz. Bunun katsayısı ne? bir. Bir bütünden yarımı çıkarırsak ne olur gençler? bir bölü iki olur. Katsayıları toplayıp çıkarıyorduk ya. bir bölü iki çarpı iki üzeri n eşittir altmış dört mü? Bir sayıyı ikiye bölmüşüm altmış dört mü çıktı? iki üzeri n eşittir yüz yirmi sekiz mi? ikinin hangi kuvveti yüz yirmi sekiz? yedi. Hocam bunu ne çabuk biliyorsunuz. Hemen çarpacaksınız. iki kere iki dört. dört kere iki sekiz. sekiz kere iki on altı. on altı kere iki otuz iki. otuz iki kere iki altmış dört. altmış dört ile iki çarptığımızda ne yaptı? yüz yirmi sekiz. Yani yedi kez çarptık. Ama bununla da bitmiyor. A kümesinin eleman sayısı bir arttırırsa ne olur diyor. Yani n'i bir arttırırsam şöyle diyelim, onu öyle yazmayalım gençler, daha güzel yazalım. yedi ile bir arttırsam sekiz mi? sekizde canlar son durumda eleman sayısı değil mi? E bana alt küme sayısını soruyor. iki üzeri sekiz mi? iki üzeri sekiz de ne yapar? iki yüz elli altı. Ceyhan'da var. E bunu da ne yaptınız hocam? Direkt yazdınız ya diyeceksiniz. iki üzeri sekizi sekiz kez çarptığım zaman ne yapar? iki yüz elli altı.
Sıradaki sorumuza devam edelim. Canlar, bu soru tipinden çok çözdüm. Artık bunu yapacağınızı düşünüyorum. Diğer videoları da muhakkak izleyin. Canlar, C kümesini vermiş mi? A, B, bir, iki, üç, E, F. Kaçında A bulunur? bir bulunmaz. Bulunur dediği zaman da siliyordum. Bulunmaz dediği zaman da siliyordum. Geriye kaç elemanım kaldı? beş elemanım. Yani iki üzeri beşten cevabımız ne? otuz iki. iki kere iki dört. dört kere iki sekiz. sekiz kere iki on altı. on altı kere iki otuz iki. Tamam. Canlar iyi gidiyordur umarım. Her şey güzel olacak. Şimdi bakalım canlar. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi x bir gerçel sayı olmak üzere. P önermesine bakalım. Bu, diyeceksiniz ki hocam başlıyorsunuz hemen çözmeye. Bunları biz bilmiyoruz. Hatırlatalım. Gülben hocanız ne için var? En az bir x. Bu ne demek? En az bir x. Bu ne demek ters A? Her x. Canlar, en az demek bir tane bile olması yeterli. Her demek tüm herkes. Mesela öğretmeniniz geldi, sınıftaki bir kişiyi seçti. Bir kişiyi seçiyor. En az bir kişi. Ama tüm sınıfı tüm sınıfa hediye aldığı zaman hepinize, hiç ayırmadan hepinize hediye alacak. Şimdi bakalım hangisi yanlıştır? En az bir x, x küçüktür beş demiş. Bir tane x bile beşten küçük var mı? Gerçel sayı var. dört var, üç var, iki var, bir var. Şimdi Q'ya bakalım. Her x, x artı üç eşittir yedi. Canlar demek istiyor ki bütün x'leri üç ile toplarsak yedi yapıyormuş. Olur mu? altı ile üçü toplarsam yediye eşit mi? Değil. O yüzden güzel yazalım. Hadi sizin için canlara güzel gitsin. altı ile üçü topladığımda yediye eşit değil, değil mi? O zaman Q önermesi neye denk? Sıfıra. Bakalım hangisi yanlıştır diyor. Bütün şıklara bakalım. P önermesinin doğruluk değeri birdir. Doğru. Q önermesinin doğruluk değeri sıfırdır.
Doğru. Bakalım Ceyhan şıkkına. P'nin tümleyeni. Canlar bunu da hatırlatayım. En az bir x'in tümleyeni her x, her x'in tümleyeni en az bir x. X büyük eşittir beştir diyor. Doğru. Küçüktürün tümleyeni de büyük eşittir beştir. Denizli'ye bakalım. P ancak ve ancak Q önermesinin doğruluk değeri sıfır. Hocam siz ne diyorsunuz ya? Hemen bunu da hatırlatalım. Bu işaretin anlamı da ancak ve ancak. P'nin önermesinin doğruluk değeri neydi canlar? birdi. bir ancak ve ancak sıfırın doğruluk değeri de nedir? sıfır. Şimdi Q neden yanlış? En az bir x demiş. Güzel. X artı üç eşittir yedi. Değili ne demek? Tam tersi olacak. Buraya ne yazmalıydı? X artı üç eşit değildir yedi yazmalıydı. Bu soruları muhakkak bir deftere geçirin, anlayarak yazın. Sıradaki sorumuza devam edelim. Şimdi diyorlar hocam bu işaretleri biz bilmiyoruz. Ne demek? Tabloyu dolduralım. Doldurmadan önce işaretleri hatırlatalım. Bu işaretin anlamı ise. Bu işaretin anlamı ancak ve ancak. Bu işaretin veya V'nin altında çizgi var ya da. Canlar bunun pratik yolunu ben size anlatacağım. Şimdi nasıl diyor? Bu ne demek istiyor biliyor musun? P yerine bir yaz, Q yerine bir yaz diyor. Şimdi canlar ben bunu nasıl ezberledim biliyor musun? Balıkesir'in plakasından on numaradan hatırlayın. Yani bir ise sıfır denktir sıfır. Bunu bil, geri kalan her şey bir. İse de on numara sıfır, geri kalan her şey bir. Pratiklikten yapalım. on numara Balıkesir'in plakasından unutmayın. İse de on numara sıfır, geri kalan her şey bir. Şimdi ancak ve ancak, ancak ve ancak da her ikisi bir ise bir, sıfır ve sıfır, sıfır ve sıfır ancaksa bir, geri kalan her şey sıfır. Hocam bunu nasıl kodladınız? Türkçeden de düşün. Ancak ve ancak beraber olacak. İkisi de aynı olacak. İkisi de aynıysa bir, farklıysa sıfır. Hani diyoruz ya anca beraber kanca beraber. Oradan aklınıza gelsin. İkisi de aynı olacak. Ya da da ise bir ya da sıfır bir, sıfır ya da bir bir, geri kalan her şey sıfır. Ya da da Türkçeden aklınıza gelsin. Ya birisi olacak ya birisi. bir ya da sıfır bir, sıfır ya da bir bir, geri kalanlar sıfır. Canlar, bugünkü videomuzun sonuna da geldik. Beğen tuşuna basmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.